Evet, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, yine bir jüri sunum deneyimini sizlerle paylaşmak istiyorum. Jürinin özellikle sunumlarda neye önem verdiğini gösteren örneklerden bir tanesi. Tabii jürinin önem verdiği çok şey var ama bir tanesini özellikle çok fazla karşıma çıktığı için sizlerle paylaşmak istiyorum. Literatür. Bunu kesinlikle öğrenci arkadaşlarımızın çok iyi kavraması lazım ki biz de literatür taraması nedir, nerede yapılır, nasıl yapılır, özellikleri nelerdir tarzında bir video serimiz vardı. Bunu da hem Instagram'dan hem YouTube'dan paylaşmıştık. İki Türkiye finallerindeyiz. Bir öğrencim, lisede bir öğrencim jüriden çıktı ve dedi ki, hocam dedi, literatürümüzü beğenmediler, literatürümüzü çok zorladılar. İşte bana dedi ki jüri, ya sen böyle bir çalışma yaptığını söylüyorsun, literatürde örneği olmadığını söylüyorsun ama bence literatür taramasını iyi yapmamışsındır diye bana söyledi. Güvenmiyorum senin literatür taramasını demeye getiren cümleler kurdu, çok üzüldüm. Cevap verdin. Verdim hocam, işte literatürde bunlar, bunlar var. Literatürde şunlar var. Ben bunu yaptım. Onlardan farkım ne? Literatür tarama burada yaptım tarzı anlattım. Bunu istiyor zaten jüri. Yani senin jürinin o karşı taraftaki sorusu, ifadeleri bazen tırnak içinde yanlış gibi gözükse bile zaten seni o noktada zorlamak istiyor. İkinci olarak yine başka bir öğrencimiz, bu sefer ortaokulda Türkçe projemizde, öğrenci, ortaokullar biraz daha küçük, ağlayarak çıktı. Hocam literatür taramamızda bize çok yüklendiler. İşte beğenmediler literatür taramamızı, eleştirdiler. İşte bir öğrenci daha vardı yanında. O da dedi ki hocam sen bakma bu dediğine dedi. Çok güzel geçti dedi. Literatür taramasına yüklendiler bize. Biz de çatır çatır anlattık dedi. Literatürde bunlar var, bunlar var. Değerli öğretmen arkadaşlarım, ister sayısal olsun ister sözel olsun. Projelerinde jüriye giren öğrenci literatüre hakim olmak zorunda. Hatta sadece Türkiye'deki yerli literatüre değil, uluslararası literatüre de hakim olması önemli. Hem sayısal projelerde hem sözel projelerde bunu jüriye girerken özellikle dikkat etmenizi öneriyorum.